Baykar Yönetim Kurulu Başkanı ve teknoloji lideri Selçuk Bayraktar sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı Kızılelma'nın orta irtifada bir testi daha başarıyla tamamladığını açıkladı. Selçuk Bayraktar tarihi anları şu ifadelerle duyurdu. Bayraktar Kızılelma orta irtifada bir testini daha başarıyla tamamladı. Alman basını, Türk savunma sanayi Almanya'dan iyi durumda. Türkler Almanya'yı vurursa savaşacak gücümüz yok. Almanya'da yayın yapan Focus.de adlı internet sitesi Türkiye'nin savunma sanayindeki başarılarına dikkat çekerek Almanya'dan daha iyi yorumunda bulundu. Türk savunma sanayinin geliştirdiği yüksek yerlilik oranına sahip ürünler tüm dünyada ses getirmeye devam ediyor. Almanya'da yayın yapan Focus.de adlı internet sitesi, Rusya-Ukrayna savaşında Türkiye'nin yerli ve milli olarak geliştirdiği, geleceğin savaş stratejisini belirleyen Bayraktar TB2 SİHA'lar için övgüler dizdi. Silah ambargolarına maruz kalan Türkiye'nin askeri ürünlerde kendi kendine yeter hale geldiğine dikkat çekilirken, Türk savunma sanayi şirketlerinin izlediği bu yolun Almanya'dan daha iyi olduğu vurgulandı. Erdoğan'ın tekrar iktidara gelmesinin tüm Avrupa için büyük bir kayıp olduğunu belirten gazete, Türklerin artık savaş gücü daha da artacak çünkü Erdoğan buraya çok büyük yatırımlar yapıyor. Kızılelma'yı tekrar gündeme getiren gazete, Türkler yerli F-35 yaptı. Birçok özelliği F-35'ten çok daha güçlü ve kullanışlı. Türkiye'nin yeni bir süper güç olduğu kaydedilen haberde tüm Avrupa'nın Türkiye'ye karşı önlem alması gerektiği vurgulandı. İlklere imza attı. Havacılık tarihinde Bayraktar Kızılelma rüzgarı esti. Baykar tarafından kendi kaynaklarıyla milli ve özgün olarak tasarlanan Bayraktar Kızılelma, Teknofest 2023'te insanlı savaş uçaklarıyla birlikte eş zamanlı uçuşlar gerçekleştirerek havacılık tarihinde birçok önemli başarıya imza attı. Baykar'ın öz kaynaklarla milli ve özgün olarak geliştirdiği insansız savaş uçağı Bayraktar Kızılelma, Teknofest 2023'te insanlı savaş uçakları ile kol uçuşları gerçekleştirerek havacılık tarihinde birçok ilke imza attı. Bayraktar Kızılelma ve Bayraktar Akıncı'nın ilk kez 24 Nisan 2023'te Çorlu'da yapılan testi gerçekleştirdiği ve dünya havacılık tarihinde bir ilk olan yakın kol uçuşunun ardından Teknofest 2023'te ise yeni bir ilk imza attı. İstanbul semalarında nefes kesen insansız savaş uçağı Kızılelma ile Taarruzi insansız hava aracı Akıncı aynı uçuşu birçok kez halka açık olarak icra etti. Atatürk Havalimanı'nda 27 Nisan 1 Mayıs 2023 tarihlerinde gerçekleştirilen dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivali Teknofest'te bu önemli uçuşun yanı sıra başka ilkler de yaşandı. Bayraktar Kızılelma yine bir ilki gerçekleştirerek halka açık bir hava gösterisinde insanlı jet uçağı Solo Türk ile defalarca yakın kol uçuşu gerçekleştirdi. Teknofest 2023 boyunca her gün Bayraktar Akıncı ve Solo Türk ile yakın kol uçuşları icra eden Bayraktar Kızılelma'nın bu uçuşları büyük beğeni topladı. Teknofest 2023'ün son günü olan 1 Mayıs'ta ise insansız savaş uçağı Bayraktar Kızılelma, F-16 savaş jeti Solo Türk ve F-5 jet uçaklarından oluşan Türk Yıldızları, Bu kez de daha önce benzeri denenmemiş bir gösteri gerçekleştirerek ilk defa filo konseptiyle formasyon uçuşu icra etti. Dünya havacılık tarihinde yeni bir çağın şafağı olarak nitelenebilecek bu uçuş konseptleri geleceğin hava muharebesine de yön verecek. Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı Bayraktar Kızılelma, Solo Türk ve Türk Yıldızları ile kol uçuşu icra ederek dünyada bir ilki gerçekleştirerek geleceğin hava muharebesinden bir kesit ortaya kondu. Şimdiye kadar iki prototipi başarıyla üretilen Bayraktar Kızılelma'nın geliştirme ve üretim faaliyetleri devam ediyor. Milli insansız savaş uçağının 2024 yılında seri üretimine geçilmesi planlanıyor. Bayraktar Kızılelma ve Bayraktar TB3 SİHA, dünyanın ilk SİHA gemisi olacak TCG Anadolu'nun 10 Nisan'da gerçekleştirilen envantere kabul töreninde uçuş güvertesinde yerini aldı. Törende üretilen ikinci prototipi sergilenen Bayraktar Kızılelma, insansız savaş uçağının 2025 yılında TCG Anadolu gemisinden uçuş testlerine başlaması hedefleniyor. TCG Anadolu gemisi Bayraktar Kızılelma ve Bayraktar TB3 SİHA, İstanbul Sarayburnu Limanı ve İzmir Alsancak Limanı'nda vatandaşların ziyaretine açıldı. Bu kapsamda 100 binden fazla vatandaşımız Bayraktar Kızılelma ve Bayraktar TB3 SİHA'nın uçuş güvertesinde yer aldığı TCG Anadolu gemisini ziyaret etti. Baykar'ın %100 öz sermayesiyle yola çıktığı Bayraktar Kızılelma projesi 2021'de başladı. 14 Kasım 2022'de üretim hattından çıkan TC-ÖZB kuyruk numaralı Bayraktar Kızılelma, Çorlu'da bulunan Akıncı Uçuş Eğitim ve Test Merkezi'ne intikal etti. Burada yer testlerini süratli bir şekilde başarıyla tamamladıktan sonra 14 Aralık 2022 tarihinde ilk uçuşunu gerçekleştirdi. Bayraktar Kızılelma bir yıl gibi rekor bir sürede gökyüzüyle buluştu. Nisan ayı boyunca uçuş test kampanyası kapsamında planlanan uçuş ve sistem tanımlama testlerini başarıyla tamamladı. Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı Bayraktar Kızılelma hava yer görevleriyle beraber yapay zeka kabiliyetiyle hava-hava muharebesini icra edecek. Bayraktar Kızılelma insansız savaş uçağı düşük radar kesiti sayesinde sahip olacağı düşük görünürlülük ile Türkiye için güç çarpanı olacak. Kısa pistli gemilerden kalkış ve iniş kabiliyeti ile muharebe sahasında devrim gerçekleştirecek bir platform olacak Bayraktar Kızılelma, bu yeteneği sayesinde deniz aşırı görevlerde önemli rol üstlenerek Mavi Vatan'ın korunmasında stratejik görevler yapacak. 8,5 ton kalkış ağırlığı, 1500 kilogram faydalı yük taşıma kapasitesine sahip olan Bayraktar Kızılelma, milli ISI radar ile yüksek durumsal farkındalığa da sahip olacak. Milli olarak geliştirilen tüm mühimmatları kullanacak olan Bayraktar Kızılelma, akıllı filo otonomisi ile görev yapabilecek. Baykar rekabete dayalı bir süreç sonucunda Amerika, Avrupa ve Çinli rakiplerini geride bırakarak Kuveyt Savunma Bakanlığı ile imzaladığı anlaşma ile birlikte 2023 yılına 370 milyon dolarlık Bayraktar TB2 için yapılan ihracat sözleşmesiyle başladı. Son olarak Romanya'ya gerçekleştirilen ihracatla birlikte Bayraktar TB2 SİHA'lar NATO üyesi 4 ülke, Avrupa Birliği üyesi 2 ülkenin envanterine girdi. Başlangıçtan bugüne tüm projelerini öz kaynakları ile yürüten Baykar, 2003 yılında İHA Ar-Ge sürecinin başlangıcından itibaren tüm gelirlerinin %75'ini ihracattan elde etti.
2021'de Türkiye İhracatçılar Meclisi verilerine göre savunma ve havacılık sektörünün ihracat lideri oldu. 2022'de imzalanan sözleşmelerde ihracat oranı %99.3 olan Baykar, 1.18 milyar dolarlık ihracat yaptı. Savunma ve havacılık sektörünün en çok ihracat gerçekleştiren firması olan Baykar'ın 2022 cirosu 1.4 milyar dolara ulaştı. Bayraktar TB2 SİHA için şu ana kadar 30 ülkeyle, Bayraktar Akıncı TİHA için ise 6 ülkeyle ihracat anlaşması imzalandı. Katar ve Türkiye arasında yeni ortaklık, devlerin rekabet sahasına giriliyor. Türkiye çip teknolojisinde de üst lige çıkmak için harekete geçti. Kritik teknoloji için Katar'la 60 milyon dolarlık ortak yatırım yapılacak. Türkiye çip teknolojisinde söz sahibi olmak için Katar'la 60 milyon dolarlık ortak yatırım için düğmeye bastı. Katar makine tedariğinde, Türkiye ise bilgi birikimi ve insan kaynağı tarafında aktif rol oynayacak. Türkiye pandemiyle birlikte dünyada otomotiv başta olmak üzere birçok alanda teknolojik üretimi etkileyen çip teknolojisinde de üst lige çıkmak için düğmeye bastı. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, Katar'la birlikte çip teknolojisinde 60 milyon dolara yakın bir yatırım yapılacağını açıkladı. Katar tarafının büyük ölçüde makine tedariği kısmında, Türkiye'nin ise yoğunluklu olarak bilgi birikimi ve insan kaynağı tarafında olacağını kaydeden Kacır, yatırımın Türkiye'de yapılacağını dile getirdi. Kacır bunun bir ilk adım olacağını dile getirdi. Sabaha açıklamalarda bulunan Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, çip konusunun üretim ve tasarım meselesi olduğuna değinerek üretim konusunda somut hazırlıklar olduğunu söyledi. Mehmet Kacır, üretimde savunma sanayinde 250 nanometre çipler üretiyoruz. Akıllı mühimmatların fotodetektör çiplerini Türkiye üretiyor ama şimdi onu 65 nanometreye kadar düşürmeye çalışacağız diye konuştu.